Yenge, tabakları çıkartayım mı?
Aa, heyecanlanma daha kızım. Burhan akşama gelecek. Gelirse tabii.
Vallahi İfo benim sabrım tükenmeye başladı. Burama geldi artık. Eğer bu gece de iptal ederse ben işe el koyacağım.
Ay ne yapacaksın şekerim?
Görürsün bak.
Allah! Allah! Bittim ben, inanamıyorum. Böyle bir mutlu bir günde nasıl böyle bir haber gelebilir? Nasıl bir kader bu?
Ayol ne oldu Burhan?
Babaannem öldü.
Ha, anlaşıldı.
Ay başınız sağ olsun.
Gencecik kadındı. Dalyan gibi kadındı.
Babaanne.
Evet, bizim aile çok genç gösterir İfot. Ama kadere karşı gelemiyorsun.
Ay vallahi yakalamışsınız Burhan Bey.
Sormayın. Ya. Mahvoldum. Gerçekten mahvoldum. Öyle siyahlar giyindim ki yasta olduğum belli olsun diye.
Tabii tabii biz anladık onu. Başın sağ olsun Burhan.
Dostlar sağ olsun efendim. Ah babaannem. Kız istediğimi göremedi. Evlendim. Eremedi.
Benle de tanışamadı. Bu nasıl bir kısmetsizliktir Burhan Bey?
Sarma. Göz mü var nedir? Tam işi resmiyete bağlayacakken ters bir şey oluyor. Babaannem hep şunu söylerdi rahmetli. İnsana Allah hayat şansı versin. Bunu söylerdi.
Peki bu cenaze işlemleri ne kadar sürer Burhan? Ya bir tarih ver bize. Ne kadar yas tutacaksın? Ne zamana kadar?
Efendim, bizim ailenin geleneksel yaz dönemi tam bir yıl sürüyor.
Ne? Aa, bir yıl mı?
Evet, tam bir yıl. Bir yıl içerisinde nişan, söz ve evlilik yasak. Yani bizim adetlerimiz de öyle. Öyle düşünülmüş, öyle uyguluyoruz, devam ediyoruz. Ah anneannem, bak ne diyeceğimi şaşırdım babaannem. Ah babaannem. Tam işi resmiyete bağlayacaktık, olacak iş mi? Ah babaannem, ah babaannem. Değil mi Tahsin Bey amca?
Ay Burhancığım biz de kaç gündür seni bekliyoruz yani, bu kıza da yazık. Göbek atacak değiliz ya, oturup konuşacağız. Sen şu ailene haber vermeden bu akşam yine gelsen bize.
Yok yok İfo olmaz. Çocuğun babaannesi ölmüş. Yakışık almaz. Baksana çocuk yastaymış. O zaman Burhan ben akşamüstü sana bir başsağlığına geleyim ha.
Sağ olun efendim, sağ olun. Ah babaannem.
Gencecik bir kadındı.
Ay nasıl olmuş ayol?
Sorma. <laughs> Sorma. Gerçekten bana bu soruyu sorma. Zaten acı içerisindeyim. Detaylara fazla girme. Sorma İfot.
Efendim yenge? Evet. Babaannesi ölmüş. Ayak atıyor lan o. Öldürürüm lan ben onu. Tamam yenge, dayım öyle diyorsa tamam. Peki yenge, peki, peki. Ulan Burhan, insana seçenek bırakmıyorsun ki sen ya.
Of. Of. Sıkıldım ama ya. Çantamı da bıraktım. Of. Alo. Efendim Tahsin Bey amca. Biliyorsun ağlayıp duruyorum işte.
Olsun olsun, geçer geçer. Şayet eve geldiysen sana bir başsağlığına geleyim diyorum.
Ay çok iyisin dayı.
Hemen hemen geliyorum. Sen bekle bekle.
Ay. Dayım çok hissi bir insan ya.
Ya.
Ağla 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 bittim ben. Ne hale geldim ben?
Sus artık sus. Yürü içeri.
Ne oldu ki?
Ne olduğunu anlatayım sana. Yürü içeri.
Evet tabii efendim, buyurun. Buyurun efendim.
Demek bu ev böyleymiş. Çocuklar gidip görmen lazım diyorlardı. Hakikaten lazımmış.
Sağ ol Tahsin Bey amca. Bu evin yapımında daha eklektik.
Sus. Ben sana iltifat etmiyorum. Geç otur karşıma.
Tamam efendim.
Bana bak.
Bakıyorum efendim.
Gözümün içine bak.
Bakıyorum efendim.
Senin bu numaralarda yemem evladım. Ben kaçın kurasıyım.
Kaçın?
Sus dinle. Makbule benim kızım gibidir. Kızım olsa değilse. Çünkü Aslı bu gibi durumlarda kendini korumasını bilir. Ta Amerikalarda okudu geldi.
Tabii efendim, tabii ki. Sizin iki evladınız da topluma örnek insanlar, örnek bir birey olarak...
Sen ne ağzı kalabalık, ne saygısız insansın. Biraz saygı göster. Dinle bakayım.
Dinliyorum efendim, dinliyorum. Biraz yasta olduğum için ne dediğimi bilmiyorum efendim. Biraz yasta.
Yahu ben senin kadar palavracı, senin kadar dalaverici adam görmedim. Hangi yastasın? Babaannen nerede öldü? Bunların hepsi yalan. Bak sustun kaldın. Sesini çıkartamıyorsun değil mi?
Siz konuşma dediniz diye efendim. Yoksa babaannemi tanısaydınız böyle katıla katıla sarılarak ağlardı.
Sus be! Sinirlendirme beni. Ya gözüme baka baka yalan söylüyorsun. Makbule saf temiz bir kızdır. Senin niyetin nedir efendi?
Ben sadece acele etmek istemedim efendim. Acele işe şeytan karışıyor ya. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki bunları.
Ben nereden bilirmişim şeytanı meytanı?
Hayır siz derken büyüklerimiz manasına diyorum. Hani siz konuşmalarınızda hep atasözleri falan kullanıyorsunuz ya o açıdan.
Bak Burhan, bu eve geldiğinden beri bazı ufak tefek hatalarını, kendine özgü hareketlerine katlanıyoruz, aşağıdan alıyoruz. Ama Makbule konusunda niyetin ciddiyse akşam adam gibi gel konuşalım. Ama kızı daha fazla hayal sukutuna da uğratma.
Bu akşam.
Yok, niyetin ciddi değilse kızı da bırak, evi de bırak, mahalleyi de bırak, çık git, tepeme attırma.
Ah. Oh şimdi hiç açık kapıda bırakmadınız ki şimdi ne yapacağımı da şaşırdım. Of. Şimdi ana. Of panik atak geliyor.
Panik atak mı?
Ya bu kadar strese bünye dayanmadı demek ki. Ha, ha, ha. Böyle taka taka geliyor. Anam. Ah. Ben biraz hava alayım. Of. Nefes alamıyorum. Allah Allah zorla mı ya? İstemiyorum diyorum. Adamı zor sıkıştırıyorlar.
Nasılsın ya? Görüşemiyoruz.
Aa.
Yaraların iyileşti mi?
Ne ki?
Eğer iyileşmediyse döveceğim için üzülürüm. Çok acır o açıdan. Yani iyileştiyse rahat çalışırım o bakımdan.
Cevap veriyorum. İyileşmedi.
Buradan iyi görünüyor bana ama.
Ay yok yok iyileşmedi. Böyle psikolojik açıdan çok yaralandım. Çünkü benim yaşım da geçkin. Ondan dolayı niye böyle sinirlisin yine ya sen?
Kafam bozuk. Bir döveyim rahatlayayım diyorum.
Aa, hayırdır?
Neden bu kadar az kadın var mecliste ya? Ha?
Aa, hiç bildiğim bir konu değil. Hiç böyle derinlemesine.
Acaba senin gibi lavuklar yüzünden mi? Bak şimdi kafamın tası attı benim ya.
Aa, Şimdi şöyle bir durumdan dolayı olabilir. Aslında bu konu... İki ateş arasında kaldım.
Neredesin be oğlum?
Dışarıdaydım da böyle biraz ateş bastı. Biraz hava alayım dedim. Ne diyordunuz?
Bak benim gibi mülayim bir adamı bile sinirlendirdin. Senin niyetin ciddi mi değil mi? Şayet ciddi değilse derhal çek git.
O zaman ciddi.
Aa, o zaman akşam bir çikolata yaptır, bir şeker, bir çiçek yaptır, kalk gel.
Ne olacak akşam?
Ben sana söylüyorum ne olacağını. Diyeceksin ki biz bir yola çıktık. İzin verirseniz birbirimizi tanıyacağız. Yazın da bu işi resmiyete bağlayacağız kısmetse.
Yazın.
En geç.
He.
Ve böyle diyeceksin ve beni daha fazla yeğenime, aileme rezil etmeyeceksin. Benim baba olarak bir otoritem var. Neyim ben? İskele babası mıyım ben? Eve gir çık, kızla gez toz. Oo! Alırım ayağımın altına. Hadi bakalım. Akşama görüşürüz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.